Web Eğitim kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Yatalak oldum. 3-4 gündür yatıyorum. Sinüzit vesaire ne ararsanız var. O yüzden <laughs> sesim kötü geliyor olabilir, kusura bakmayın. Bugün işleyeceğimiz konu önemli. Gerçekten önemli ve son zamanlarda videolarınızın metriklerini incelediğinizde benim birazdan göstereceğim özelliği çok sık göreceksiniz ve görüyor olabilirsiniz. Neyden bahsediyorum? Bir videoyu attıktan sonra şurada göz atma özellikleri diye bir şey var. Şimdi nedir bu? Ya neden bu çıkıyor? Önceden işte önerilenler çıkıyordu, değil mi? Aramalar yukarıda çıkıyordu. Hatta son zamanlarda arkadaşlar şöyle şikayetlerde bulunuyor. Diyor ki hocam önceden benim videolarım öneriliyordu, şimdi önerilmiyor. Aslında öneriliyor. Sadece servislerde, yani algoritma çalışma yapısında bir tık değişiklik söz konusu. Kullanıcı verileri daha fazla dikkate alınıyor. Çerezler. Ne demek bu çerezler? Arkadaşlar eğer bilgisayar ya da cep telefonu kullanmayı aşırı şekilde bilmiyorsanız demeyeyim de, yani çok fazla böyle metriklere dikkat etmiyorsanız, aman ben izler geçerim diyorsanız bu tarz şeyleri çok görebilirsiniz. Yani sistemi geriye dönük tam temizlemeyi bilmiyorsanız sistemler sizi takip eder. Ne demek bu? Siz bir video izlersiniz. Sonra sizin ne tarz videolar izlediğinizi çözer. Daha sonra sık sık o videoları görürsünüz. Bunu diğer sosyal medyalarda da YouTube'da da görebilirsiniz. Aslında çerez yönetimiyle alakalı bir şey. Ne demek istediğimi bu işlerden az çok anlayanlar kavradılar bile. Şimdi ne demek bu? Kötü bir şey mi? Göz atma özelliklerinin yukarıda olması bir şeylerin kötüye gittiğini mi gösteriyor? Hadi bir bakalım. Neymiş, iyi miymiş, kötü müymüş? Çok fazla da uzatmayalım. Şimdi videoyu attık. Göz atma özellikleri yukarı çıktı. Hemen şöyle trafik kaynaklarına gelişmiş moda tıkladıktan sonra, hani analitik, daha sonra sağ üstten gelişmiş mod, daha sonra trafik kaynaklarına geliyorsunuz. Bu sayfa açılıyor. Dediğim gibi burada göz atma özellikleri var. Üzerine tıkladığınız zaman size burada 5 tane sütun gösteriyor. Bu bazen 4 olur, bazen 6 olur. Önemli değil. Ana sayfa, abonelikler, izleme geçmişi, daha sonra izle vesaire. Ne demek bu? Şimdi şöyle mouse üzerine getirdiğimiz zaman diyor ki hem oturumu açık olan hem de kapalı olan görüntüleyenleri içeren. Şimdi yani sizle alakalı bir şey değil bu. Diyor ki YouTube'a giriş yapmış hesabıyla ya da yapmamış insanların önüne düşen videolar, kendi ana sayfalarının, onların ana sayfasının aboneliklerden izlenme geçmişi, şunla şu ana sayfa, değil mi? Aslında aynı şey arkadaşlar. Çerez yönetimiyle oluyor. Bunlardan oluyor. Yani sizin tarzınızdaki videoları izleyen insanlara sizin videolarınızın sunulması. Nerelerde? Ana sayfalarında. Abone ise zaten sunulacak, izlenme geçmişinde vesaire diyor sunulması. Demek ki kötü bir şey değil. Peki ben bunu nasıl yükseltebilirim? Yani bu özelliği daha da nasıl kullanabilirim? Birkaç tane detay vereceğim. Öncelikle benzer kanalların attığı videoları arayın diye bilerek yazdım buraya. Sizinle aynı tarzda içerik üreten kanalların Atmış oldukları videolara bakıyorsunuz. Baktıktan sonra onların son bir ay içerisinde, maksimum 2 ay içerisinde en çok izlenen videolarının benzerlerini çekerseniz zaten sizin kitleniz o tarz videoları izliyordur. Çünkü benzer kanallarsınız. Göz atma özelliklerini çalıştırabilirsiniz. Bu bir yöntem. Bir diğeri hemen şöyle kanalınızın kitle, yani analitik verinizden kitleye geldiğiniz zaman kitlenizin izlediği diğer kanallar buradan görebilirsiniz. Veya kitlenizin izlediği diğer videolar. Şimdi burada da tüm videolara bakmayacaksınız. Rakibinizin eğer sizle benzer içerik atıyorsa, kitleniz diğer kanalları izliyorsa yine buradan çok izlenen videolara bakacaksınız. Siz de benzerini çekerseniz, bir kişi bir şeye ilgi duyuyorsa ben de onun benzerini çekersem onun ana sayfasına düştüğünde tıklama oranımız yüksek olur. Bu basit. Tamam, burada bir şey yok. Bir de bu olay nasıl çalışıyor? Hadi size bunu da göstermek istiyorum. Şöyle. Şimdi diyelim ki sallıyorum şu an. Ne arayalım? Emre Durmuş. Mesela aklıma geldi. Evde boş boş bazen otururken izliyorum. Tavsiye. Aa, orada da varmış zaten. Emre Durmuş. Şimdi geldim. Ya da başka bir şey de yapabilirsiniz. Bunu deneyebilirsiniz bu yöntemi. Şimdi girdik. Ondan sonra işte ben bu adamın herhangi bir videosuna, işte 3 yıl önceki bir videosuna geldim. İşte geziniyorum, izliyorum, like atıyorum, dislike atıyorum. Dislike atmayın bu arada. Dislike atarsanız ana sayfanıza düşme olasılığı daha düşük olur. Like attım, izledim vesaire. Bunu yani Emre Durmuş kanalını sağ tarafta önerilenlerde başka videolar içerisinde gezinirken göreceğim artık. Bir de hemen şöyle ana sayfaya geldiğimde bakın sayfamı yeniledim. Emre Durmuş'la alakalı ya da benzer bak sokak lezzetleri. Tamam, bu işte gidiyor yurt dışında bir şeyler yiyor. Bak otostopla başka bir video geldi bir ay önceki. Ne oldu? Şimdi dedi ki sen dedi Emre Durmuş'un bir kanalına girdin. O videoya like attın. Bir videosuna, herhangi bir videosuna. İşte uzun izledin, kısa izledin, fark etmez. Tekrar ben sayfayı yenilediğimde bana döndü dedi ki bak ana sayfana böyle bir videosu da var. Görmek ister misin? Şimdi bu aslında önerilen mantığı. Ama ben buna tıkladığım zaman, tamam mı, göz atma özellikleri. Çünkü ben Emre Durmuş'un kanalına göz attım biraz önce. YouTube'da bana dedi ki bak buna tıklar mısın? Tıkladığımda göz atma özellikleri olarak ana sayfa feed'i olarak geri dönüş sağlayacak. Yani biraz önce şuradaki göz atma özelliklerinden tıkladığımızda ana sayfa feed'i olarak ya da izlenme geçmiş olarak ne yapacak? Geri dönüş sağlayacak. Tamam. Mantığı burada anladığınızı düşünüyorum. Çok kötü bir şey değil arkadaşlar. Elbette ki bu konseptle alakalı bir şey. Yani siz aramaya dayalı bir kanal değilseniz, bir oyun kanalıysanız, iyi dinleyin lütfen. Bir çocuk kanalıysanız, bir eğlence kanalıysanız, değil mi? Çok böyle aranabilme değil de insanların abonelikleri üzerinden, önerilen servislerinden izlenen bir kategoriye sahipseniz o zaman bu özellik sizin için gerçekten çok önemli. Ama benim gibi ya da başka bilgi veren arkadaşların kanalları gibi ki bende bile göz atma özellikleri var gördüğünüz gibi. Ne oluyor? Aramaya dayalı olsanız bile önemli bir konuymuş demek ki ve kötü bir şey değilmiş.
Bu göz atma özellikleri dediğim gibi benim gösterdiğim yerlerden kontrol edilebilir. Oldukça önemlidir. Bir de şunu unutmayın arkadaşlar. Bunu çalıştırmanın bir yöntemi daha var. Aslında çok detay bilgiler bunlar. Birçoğunuz da bunlara bu kadar özen göstermeyeceksiniz biliyorum ama ben yine de söyleyeyim. Kanallarınız büyüdükçe isminizle aramalarınız artar. Ne demek bu? Şimdi geldim ben buraya, trafik kaynaklarına geldim. YouTube aramaya tıklıyorum. YouTube aramada kanalınız büyüdükten sonra bakın şu Web Eğitim. Kanalınız büyüdükten sonra ne oluyor? Kanalla isminiz aranmaya başlıyor. Bunu belirli evreye gelen bütün şu an izleyenler kontrol edebilir. Yani bir kişi web eğitim yazarak artık videolarınızı bulacak. Bakın her türlü videoma girebilirim. Erişime tıkladım. Sayfayı aşağı doğru indirdiğim zaman en üstte web eğitim olduğunu göreceksiniz. Yani kanalınızın ismiyle arayacak. Aradıktan sonra ne yapacak? Web eğitimi video atmış mı diye buna bakacak. Bu da göz atma özelliklerinizi yukarıya doğru çekecek arkadaşlar. Tamam, bu böyle bir özellik. O yüzden ne yapıyormuşuz? Bu tarz metrikler kötü değil. Benzer içerik atan rakiplerimizi kesinlikle kontrol ediyoruz. Kitle sekmesini kontrol ediyoruz. Çerezlerin nasıl çalıştığını vesaire, değil mi? Bunları mantığını çözüyoruz ve bu sayede içerikler üretmeye gidiyoruz. Her zaman söylüyorum. Aklınıza bir fikir geldiği zaman ne olursa olsun, bakın ne olursa olsun rakiplerinize bir bakın. Yani istediğiniz kadar büyük olun, isterseniz kategorinizin en büyüğü siz olun ama rakiplerinize bakın arkadaşlar. Şunu hiçbir zaman unutmayın. Bir kanalın sizi önermesi kötü bir şey değil. Bunu her zaman söylüyoruz, canlı yayınlarda da söylüyorum. Yani ben tek olmalıyım algısı aslında YouTube'da iyi bir şey değildir arkadaşlar. Eğer siz böyle çok aranacak popüler bir konuda işte benzersiz bir içerik çekerseniz bir sözümüz yok ama normal şartlarda sizinle benzer içeriği atan kanalların olması sizin öneri servislerinizi çalıştıracak. Düşünsenize bir video atıyorsunuz. O içerikten başka hiç kimse çekmemiş. Dünyada teksiniz. Ne başlık yazacaksınız ve kim önerecek sizi? Değil mi? Benzerlik olması gerekiyor. O yüzden rakiplerimize bakıyoruz. Göz atma özellikleri bununla alakalı bir durum. Çok fazla da bıt bıt yapmak istemiyorum. Sadece şöyle bir bilgilendirme yapacağım. Her zaman söylediğim gibi buraya kadar izleyenler kendini belli etsin lütfen. Bizim için önemli. Arkadaşlar bu Superpeer'da, özür dilerim. Superpeer'da canlı yayın açıyoruz biliyorsunuz. Danışmanlıklarımız kalsın ama canlı yayınları tekrar YouTube'a taşımakla alakalı çok fazla geri bildirim alıyoruz. Tekrar YouTube'a taşıyalım mı, ne dersiniz? İnsanlar daha kolay olduğunu söylüyor YouTube'da canlı yayına katılmanın. Bununla alakalı duygu ve düşüncelerinizi dile getirebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.